Arkadaşlar tavanını görmüş olduğunuz gibi Ali biraz da şuralara çekti. Yeniden tekrar şuralara da çekecek. Biraz çeksin değil, değil mi?
Evet.
Orada bir dakikada az bir şey hemen orayı da çekmişler. Ondan sonra fayansı şeyler bittikten sonra mı döşeyeceğiz? Nasıl edeceğim?
Aynen Hatice'm.
Burayla şey yok bence. Kalebodurla şey yok. Sedakin aa, altına ısı vereceğiz Ali'ye gene.
Hı?
Altına gene hortum döşeyeceğiz ısı. Banyoya da onu unuttum. O hak bir şey zaten bir iki üç tane bir şey olur. Belki iki tane, belki üç tane köpük mü diyorlar altına ısıtma şeyi arkadaşlar. Orada görmüş olduğunuz gibi hazır. Ali'yi bekliyor, Allah izin verirse.
Bunlar basit basit.
Ee, yarın inşallah bir kaza bela olmasa yarın başlayacağız değil mi canım?
Evet. Yarın. Ne, yarın başlayacağız.
Yarın inşallah.
Yapacağız. Satılır.
Diyorum ya. Arkadaşlar hiç bazen fazla gösteremiyorum, kusura bakmayın. Anca bu kadar geçecek yer o.
Hatice'm geçemiyor arkadaşlar.
Geçecek yer olmayınca burada rehin kaldım kapıda. Onun için de atlayıp geçemem. Önceden olsaydı şöyle şuradan bastım üstlerinin yanına kadar çıkardım arkadaşlar.
Değil mi birader?
Arkadaşlar şimdi
Ha, sen duvara kadar otur.
Tamam. Duvara kadar.
arkasının şöyle bir tane ayrı perdeliği varmış.
Hı hı.
Şu ince görmüş olduğunuz gibi. Şu da kenarlarını
Tamam mı?
Tamam.
kırmızı iple.
Tavan?
Yok, tavana yok.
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 Şimdi ben şu karşıya geçeyim.
Şurayı da yarım yanalak süpürdüm.
Parça ayağı altından bir şuraya, bir şu kenara git.
Tamam tamam ben gideyim, bir şey ettiğim yok. Sen yeter ki git. Aa, tripod almadım bak.
He?
Tripod almadım ayak altında.
Tripoda gerek yok, gerek yok.
Yok yok ayak altından yine de alayım dur. Hı. Alayım alayım. Dört tarafımı döneceğim zengin.
Evet.
İyi birader.
Kırmızı ipine ne?
Bu iş kolaymış ya.
Hangi iş?
İpi diyor. İpini.
Eldiven getireyim bir tane daha.
Yok, eldiven ne yapayım ya? Ben o kadar kibar değilim ya.
Önce buraya mı bak? Niye?
Ben o kadar kibar değilim.
Ben de değerlerim de ellerim de şey diyor birader. Üstüme değmez.
Ben his, hissedemiyorum, hissedemem hiç çalışmam.
Bu yana da geçeceğiz mi şimdi? Bir döşeyip ondan sonra mı?
Dur la az bir dur la.
Yok yok.
Yok yok kalkacağım da onun için dedim.
Her yanı çizelim gitsin değil mi abi?
Ayak alt, ayak altındayım o yüzden demek istedim.
Burayı çizdin mi?
Yok. Oraya gerek yok.
Şuraya geç.
Oraya iz koymamışsın ki.
Ko ko koydum koydum.
Koyuyorum ben.
Sen tut.
Şu bacanın şu oraya yapılmayacak mı?
Yapılacak yapılacak.
Yapılsın ha.
Ta tavana senden taraftaki siyah.
Ha tavana şu.
Yani bura pe aha geçelim.
Girişemedin. Ah, gene de yarıştın Seyit hadi.
Dur.
Hah.
Tamam. Evet abi.
Kırm.
Sen sen onu buraya getir, ben önüne koy.
Şuraya gelmemiş Seyit.
Tamam, önemli değil.
Kırmızı ip.
Getir.
Her şeyin bir kolaylığını bulmuşlar ha. İpi diyorum boyamışlar.
Evet.
Yani. Arkadaşlar şeyler neydi? Karton piyer mi oluyor? Koşe mi?
Serdar halası da getirir mi şuraya direkt buraya?
Yok ya, boş ver.
Geriye çekiverirsiniz.
Ben bir elimi yıkayayım.
Tamam. Arkadaşlar karton piyerler sağ olsun biraderim geldi yine yardıma, ben anlamıyorum fazla. O dahi bu işin uzmanı. Allah razı olsun şimdiden. At karıncası girmiş tavanda geziyor.
Olur o kadar. Kapı açık, cam açık.
Ya o da onun şeysi.
Değil mi? Kapı açık, cam açık. Olacak o kadar. Yani.
Evet.
Bahçedekini de alim ettiydi yardım. İyiciler, iyiciler diyorum şey çekirdeksizdekini.
Ee, onu nasıl işaretliyor, nasıl kesiyor?
Gel. Yürü. Bunun altını çizgiye getirdim. Çizdik az önce.
Tamam he.
Çizgiyi de perdeliğe göre aldım ya.
Hı.
Bunu böyle çiziyorum.
Tamam.
Aynı şekilde bu tarafı da çizdim.
Hı, çizdim.
İstersen başka bir tane ver abi.
Ben göreyim fazla
Oy, oy kırılmış herhalde.
arada kullanırım.
Arada olsun. Kesere gitmeyen yerler kesersin belki.
Al. Bunu alt üstü herhalde bir.
Bir bir aynı.
Aynı aldım zaten.
Bunu da böyle koyalım. Bu hizadan çiziyorum. İşaretleme kısmı bu kadar kolay.
Ama ben hiç ip çekmiyorum ki.
İpi çekmeden de yapabilirsin.
Uğraşırsın.
Ama uğraştırır.
Paket bıçağı mı var?
Ha, buradaymış. Sonra da kesiyorsun abi.
Köşelerine.
Hı hı. Böyle koyuyorsun. Tamam mı? Şöyle biraz dış açıyla hı hı.
Hı, dışarı çek.
Kesiyorum.
Yani eğer şunun gibi dış köşe ise iç açayım. Tamam.
<laughs> Abi onu sen dedin ama demeden unutur. Onu diyeyim sana gel.
Abi daha iyisini yapar.
Yok yok.
Benim mi telefon? Öyle hemen malayla diyordu ya.
Bizim anne.
Yeni makine.
He şeyi de öteki bahçedeki
He, bizim çırak.
Şeyde beceremedim de onu çağırdıydım.
o yaptı.
Böyle sürüyorsun abi, sonra çeviriyorsun. Oraya da sürüyorsun.
İyi, yarın da şeye başlarım. Bugün bu biterse yerden ısıtmayı.
Niye?
Isıtmayı diyor inşallah bakalım. Isıtmayı da şapidek de gideceğiz.
Nereye gidiyorsun?
Ankara'ya gideceğiz. Düğün yanaşıyor.
Ankara'ya gideceğiz artık Gülcan'ı biraz yanında. Gerçi o bizim yanımızda kalmıyor sıpa.
Sonra böyle tutuyorsun abi. Götürüp yerine koy.
Şu ufaklar nereye olacak?
İyi, destek istiyor musun?
Destek tutacak.
Ya. İşte gerek yok.
İyi mi?
Elleme deme.
Bitti mi bu kadar mı?
Yok yenge. Sadece yerine koy.
Şu yok şu ufaklar ne olacak? Seyit. Şu ufaklar nereye koyacağım?
Oturuyor mu?
Bunlar perdeliklere.
He, camların şeyine. Perdelik olan.
Bunlar perdeliklere.
Şuralarda eliyle düzlenecek. Ama işte bir ayrı bir şey oluyor ya. Biz ne bileyim süs oluyor. Başka bir şey yok da. Daha biz desen. O iyi. Düzenli iyi. Ali.
Zaten bu süs yenge. Başka bir esprisi yok bunun.
Yok aynı öyle.
Bundan başka bir şey beklemeyeceğim.
Alçı biraz daha hem ağır hem bu da gerçi bir şey olmuyor. Bu da kalıyor koy.
Tabi bunu yapınca bütün hatalar ortaya çıkıyor değil mi abi?
Evet. Hatamız var zaten.
Bu böyle. Böyle de alacağım. Veyahut da spatula ile alacağım.
Şey versene.
Büyük spatula mı küçük mü?
Hiç fark etmez.
Al hangisini istiyorsan.
Sonra da süngerine
Aynen. O raspa bunda çok kullanılmıyor.
Şeyde
Kullanırsın da. Ama o şeyde şey, karton piyer alçısında
alçıda.
boyarken şeyler de boyanacak ha Seyit o köpükler. Onda.
o sana kalmış. İster boya ister boyama ama boyayacaksın yani.
Yok. Boyanır çünkü kiri pasa olayı gene de. O yüzden boyanıyor bence.
Tabii önce yapıştıralım sonra yaparız. Sür abi.
Sürme, ben beceremem onu.
Yaparsın.
Şimdi ne tarafından sürecek bunu?
Kafa gitti.
Arasına.
Ters tarafına sürme ne dur.
Öyle mi?
Tabii ama şuralar az. Eğer oralara azıcık azıcık sürersen doldurmaya uğraşırsın orada. İyi de tutmaz.
Yapışmaz düşer diyorsun değil mi çok olmasa?
Diye düşmez ne olacak zaten elli gram şey. Ama çatla.
Çattı. Ama iyi olursa dediğin gibi daha iyi olur bence.
Sürüyor mu?
Valla ben sevmedim bu işi de.
Yo yo seversin.
<laughs> Sevsek de sevmesek de diyor ha Seyit. Yani.
Diğer işleri sevdin mi abi?
Yok.
<laughs>
Bu biraz ne bileyim böyle çıtır çıtır ötüyor, ötüyor.
Aa, kıracaksın, kıracaksın. Bunu abin şey yapamıyor pek.
Yapar yapar.
Kıracağım diye korkuyor sürdükçe.
Ee, şimdi şöyle çevir.
Azıcık şey ya. Aklı gidiyor, kırılacak değil. Sen bir tarafına çok sürdün, bir tarafına az sürdün herif.
Bu kadar olur.
Aynı şeyi çalar gibi çaldı Seyit bu.
Ya bir sus sus.
He?
Şey çalar gibi çaldı, bir tarafı çok, bir tarafı az.
Dur yenge acele etme.
Yok yok, kırılırsa ondan korkuyor.
Kırılmaz kırılmaz, kırılırsa kırılsın. Kırmadan dövmeden iş öğrenilemez ki.
Kafasını çalmaya gerek yok.
Yok ben koydum oraya.
Ah. Yok kırılacak.
Bırak, bırak.
Yapıştı.
Bir tane de bütüne süreyim.
Hı?
Bir tane de bütüne süreyim.
Sür.
İnşallah yeter.
Fazla ya, fazla aldım şimdi. Yeter.
İnşallah.
Nerede? Aslında şöyle bir temiz tahta olacak. Üstüne koyacağım.
Neyi?
Aha bunu şey, şey süreyim.
Ne için? Ha, sürmek için mi?
He.
Ha şey diye. Köpüğü sürmeye diye. Kolayca sürmeye diye.
Abi bu iş kolay zaten lan. Alışmadığın için öyle. Biraz sonra alışınca demezsin bunu.
<laughs> Biraz herhalde öyle olmuş. Yukarısı şey yapmış şey.
Yok. Aha, oldu.
Kaydırma ha silerken.
Kayar mı?
Kibar oluyor tabii.
O nazik nazik. Ecik şey kuru yaş tane kibar. Silmeye daha şey yapmaz. Kurudu mu bir şey olmaz da.
Çırpa çırpa.
Ya orayı tekleyecektim ya. Dur. Merdivene koydum başka şey bırakmışım şuna.
Ne?
Bak bakalım geliyor mu?
Tamam yeter.
Yetti mi?
Elini yırtmıyorum Allah aşkına. Benim hemen kanma lan öyle.
Abi duvara sürtmüyorum lan. O kadar sürtmüyorum. Zamanında çok yırttı, artık yırtmıyorum. <laughs> Elini sürmeyi öğrenince o da bir şey yapmıyor.
Değil mi? Alışıyor mu diyorsun?
Önceden derisi kalmıyordu ilk yaptığım. Kanıyordu. Ama sonradan öğreniyor.
Bamya gibi deliye diyorsun ha.
Yok. Bamya bilmem mi? Derisi kalmıyor işte yine.
Defne ne örüyor Defne? Aramazlık yapamıyor.
Ya Defne'nin işi o. Yapsın.
Defne okula şey başladı mı?
Ablası ne zaman başlıyor okula şimdi büyük ablası?
O zaman şey yapar.
O Ekim'de. Esma e, ayın on dokuzunda.
Bu ayın on dokuzuna mı?
Esma bu ayın on dokuzuna.
Erken mi açılıyor Seyit okullar bu yıl?
Hı.
Bence. Ali bu yıl erken açılıyor herhalde okullar.
Yok. O okul önce açılıyor.
Hmm.
Bizim kızın gittiği okul.